SporSmaç TV izleyenleri, şu an yanımda Teşvikiye U16B takımından Kerem Tanyeri var. Merhaba Kerem, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kerem, biraz seni tanıyalım. Basketbola nasıl başladın? Nasıl karar verdin? İlgini nasıl fark ettin? Biraz kendinden söz edebilir misin bize?
Basketbola 3. sınıfta başladım. Annem de babam da eski basketbolcu, uğraşmış bir insanlar. O yüzden onların etkisiyle başladım. Hala da devam ediyoruz. Bakalım ne olacak.
Peki basketbola başlamadan önceki Kerem'le sonraki Kerem arasında bir nasıl farklar oldu?
Ya şunu anladım, ben basketbol olmadan yaşayamam yani ona göre. O yüzden işte o olmadan böyle eksik hissediyorum. İşte rahat olamıyorum. Şu an çok mutluyum. Böyle devam etmek istiyorum.
Peki Kerem, senin bir idolün var mı? Kendini yakın gördüğün bir basketbolcu var mı?
Var tabii ki, Orhan Güler var. Orhan Güler hem abim benim hem basketbolu sevdiren insan. O idolüm. Ondan sonra kim var diye olabilirseniz Euroleague'de Sergio Llull var. Seviyorum oynayış stilini. Onlar.
Süper. Son olarak senin yeni başlayacak arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı? Basketbola, spora yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza.
Disiplinli bir şekilde çalışırlarsa istediklerini elde edebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.